Evet, selamlar dostlar, hoş geldiniz bugün. Geçen gün ilk bölümünü izlediğimiz TLauncher'ın virüs olup olmadığı ile alakalı videonun devamını izliyoruz. Buradan da Eren'e selamlar.
Virüs yok hocam. Yukrup'a sizce neden herkes inandı? Kendisi 14 yaşında zaten, kitlesi max 12. Değil kardeşim, Allah çarpsın değil. TLauncher yuukrp veledi yüzünden sildiyseniz geri yükler misiniz? Garanti benim. Bakalım bu kişiler bu videodan sonra da böyle diyebilecek mi? Önceki videomda TLauncher'ın casus yazılım içerdiğini anlattım. 20 izlenen bazı yayıncılar videomu izledi ve yalancı olduğumu söyledi. TLauncher videomdan 2 saat sonra ve 5 gün önce konuyla alakalı bir gönderi paylaştı. Virüs olmadıklarını söylediler ve bazıları direkt inandı. Bu videoda TLauncher'ın sunduğu kanıtları önce çürüteceğim, sonra da videomdan sonra atılan duyurudaki olayı çürüteceğim. Şimdi videomu doğru düzgün izlemeyen kişilere bir şey demek istiyorum. Üstüme attığınız ön yargıları bir kenara atıp gözlerinizi açıp bu videoyu izleyin. Videoya destek amacıyla like atarsanız ve abone olursanız sevinirim. Başlayalım.
Var. Yayınlarda bazen izliyoruz. Devam edelim videoya.
Videomdan 5 gün önce TLauncher duyuru sayfasında bir duyuru gönderisi attı. Bu gönderide benden önce bu olayı anlatan yabancı bir kanalın iddialarını yalanlamaya kalkışıyorlar. Video çeken kişi yalancı, ırkçı gibi ithamlarda bulunmuşlar gönderide. Ve bu videoda TLauncher'ın bu duyuru gönderisini çürütüp kaynak kodlarını gösterip kaynak kodlarını Virüs Total'de taratacağım ve size kesinlikle bu launcher'ın casus yazılımı içerdiğini kanıtlayacağım. TLauncher ilk başta bu olay hakkındaki açıklamasında şunları söylüyor. Bloggerlar launcher'ımızın virüslü olduğunu söylüyor ancak bizim launcher'ımız 70 farklı antivirüs tarafından onaylı. Launcher'larının neden virüslü olduğunun kanıtını da şu şekilde sunuyorlar. Virüs Total'de 70 farklı kaynaktan tarandı ve onaylandı. Ciddi misin? Görselli bir şekilde de TLauncher, TLauncher exe'sini Virüs Total'de tarattığını ve temiz çıktığını söylüyor. Ama gerçekten de öyle mi? Bu videoda bunların kanıtlarını da göstereceğim, merak etmeyin. Sıra sıra. Öncelikle TLauncher açılırken bazı dosyalar silinip yükleniyor. Temp klasörünün içerisindeki TLauncher dosyalarının bazılarını tarattığımızda virüsler Virüs Total'de gözüküyor. Bu iki dosya TLauncher exe'si açıldığında temp klasöründe silinip yüklenen dosyalar ve Virüs Total'de tarattığımızda hiç de temiz durmuyorlar. Virüs Total bunları algılıyor. Ama bu temp'teki dosyalar arasında bir dosya daha var ve diğerlerinden daha farklı bir dosya bu. Virüs tespit etme değerleri 2-3 gibiyken bu dosyada 10 çıkıyor değer. Bu videonun açıklama kısmına bu dosyaların Virüs Total linkini bırakacağım. Bu gösterdiğim görüntülerin sahte olduğunu düşünenler açıklamadan Virüs Total sekmesine bakabilir. Ayrıca TLauncher dosyalarını nasıl taratabileceğinizi de yabancı bir kaynaktan Türkçe çevrilmiş bir şekilde açıklamaya imgur linkiyle bırakacağım. Bu kadar TLauncher güvenli, TLauncher'ı tarattım güvenli çıktı diyenler bu sefer ne diyecek acaba? Launcher açılırken temp klasöründe oluşturulup silinen dosyalar arasındaki bu 3 dosyada Virüs Total'de casus yazılım olarak kabul ediliyor. Şimdi TLauncher'ın sunduğu diğer maddelere bakalım.
İlk önce sundukları maddelerin başında
Oğlum hani bunu da anlamayacak, inanmayacak ne var ki hani?
bir metin geçiyor. Launcher'ımız uzun
Bu tarz zaten hani bir yerde bir ücretsiz bir şey sana ücretli olan bir şey ücretsiz sağlanıyorsa orada zaten illaki bir şeyler vardır. Ya bütün hani her konuda, filmde de, bu filmde de oyunda da geçerli, bütün konularda korsana bulaştığınız zaman elbet bir yerden batarsınız. Bir sıkıntı çıkar. Bu yüzden ülkemizde erişmesi ne kadar zor da olsa daima orijinal kullanmaya çalışın. Minecraft alamıyorsanız bile hiç yoktan Xbox Game Pass alabilirsiniz. Şahsen ben öyle yapıyorum. 45 liralık paketini kullanmasanız bile 30 TL'lik paketi var ve yakın zamanda tahminen 15-20 TL civarında bir uygun fiyatlı pakette paketler arasına eklenecek diye bir söylem duydum. Reklamlı paket sanırsam öyle bir şey gelecekmiş diye duydum. Bilmiyorum. İzlemeye devam edelim.
süredir geliştiriliyor ve milyonlarca kod satırına sahip. Peki TLauncher kodlarını araştırsak ne buluyoruz? 50.000 kod. Evet, milyonlarca kod nerede? Sadece 50.000 kod. Ayrıca önceki videoda bir kodun antivirüsü çökerttiği ile alakalı gösterdiğim kodu yalanlayanlar olmuştu. O kodu da bir araştıralım. Bahsettiğim kod doğru düzgün bir şekilde antivirüsü çökertmiyor. Bu noktada antivirüsün tarama yapmasını bekliyor bu kod ve tarama bittikten sonra bu komut çalışıyor ve bu komut winsock reset adında yeni dosyalar indiriyor bir yandan da. Yabancı bir kullanıcının dediğine göre çok da kötü bir şey değilmiş ama yine de zararlı. Sıkıntı şu ki tek olay bu kod değil. Size demiştim ki TLauncher Java'yı ana sitesinden indirmiyor. Kendi sitelerinden indirip modifiyeli bir şekilde yüklüyor. Bu olayı yalanlayanlar olduğu için bunu da kanıtlarıyla şimdi açıklayacağım. Lütfen Instagram sayfalarındaki yaşımla dalga geçip bu olay hakkında yalan söylediğimi düşünen kişiler burayı dikkatli dinlesin. Bir sürü launcher araştırdım ve şu sonucu kesinleştirdim. Hiçbir korsan ya da orijinal launcher Java'yı kendi sunucularından indirmeye gerek duymaz. Java orijinal sitesinden indirilir. En iyi örneği MultiMC adındaki bu launcher. Bu launcher'da Java, Fabric, Forge gibi dosyalar indiriliyor. Bu olaydan sonra Meetezik isimli bir kişi MultiMC'nin sahibine bu olayları soruyor. Diyor ki Fabric, Java, Forge dosyaları bunları kendi sunucunuzdan mı indiriyorsunuz yoksa Java'nın orijinal yerinden mi indiriyorsunuz diye soruyor. Ve MultiMC'nin yapımcısı da, yani içinde Java, Fabric, Forge gibi şeylerin indirildiği bir launcher'ın sahibi de Java'yı orijinal sitesinden indiriyoruz diyor. Ve ayrı bir konu daha var burada. Hiçbir launcher'ın kendi sitesinden Java indirmesine gerek olmadığının yanında hiçbir launcher'da otomatik olarak Java indiremez. Bunu siz de bilirsiniz. TLauncher dışında herhangi bir yerden, hatta orijinal sitesinden Minecraft indirdiğinizde size Minecraft Java'yı indirmeniz gerektiğini söyler. Ama kendisi yüklemez. İndirmeniz gerektiğini belirtir size. Ama TLauncher, launcher indirdiğiniz anda Java'yı kendi sunucularından indiriyor. Bu da sizin haberiniz olmadan Java'nın modifiye edilip yüklendiği anlamına geliyor. Yani Java'dan çok kolay şekilde virüs kodlayabilirler. Ki kodluyorlardı, kanıtları gösterdim. Önceki videoda gösterdiğim kodlar, yani kanıtlar Türk forumlarındaki insanlara yeterli olmamış. İnsanlar deli gibi linçliyor beni bu konu hakkında. Önceki videoma inanmadıkları için daha fazla kanıtla geldim. Şu an ekrandaki kod TLauncher açıldığında bilgi toplanmasıyla alakalı bir kod.
Launcher açtığınızda bilgi toplanma işlemine dair bir kanıt bu. Bu görüntüler ise launcher açıldığında TLauncher'ın CPU'nuzdan, GPU'nuzdan, RAM'inizden, Java versiyonunuzdan, işletim sisteminizden bilgi topladığına dair bir kanıt kodu. Bununla kalmayarak katıldığınız sunuculardan istatistikler toplanıyor. Ayrıca launcher'ın içerisinde olmaması gereken exe dosyaları da bulunuyor. Bu görüntü de bunun kanıtıdır. Hadi bir bomba daha. Bu kod dizisinde launcher açıldığında DXDiag isimli bir exe açılıyor. Ve bu exe bilgisayarınızdaki driver'dan, cihazınızdan, DirectX hatalarından bilgi topluyor. Bunlar ve daha da fazlası bir Minecraft launcher'ının yapmaması gereken şeyler. Peki TLauncher neden yapıyor? Çünkü bu kanıtlarla birlikte daha da kesin olduğu gibi bu launcher'da casus yazılım var. Bunu kabul edin arkadaşlar. TLauncher sitesinde konu hakkında video yapan bloggerlar için onlar sizi korkutmaya çalışıyor diye bir paylaşım yaptı. Ayrıca bu paylaşımların arasında şunu da söyledi. Hatırlarsanız 70 farklı antivirüs programından tarandığını ve güvenli çıktığını söylemişlerdi. Bu mesajın sonuna bloggerlar kendilerini antivirüslerden daha zeki sanıyorlar diye bir metin eklemişler. Evet, virüs de ben de buradayım diyordu ya. İnsanlar işte bunu anlayamıyor. Virüs ben buradayım demez. Ben şu zamana kadar kullandım hiçbir şey olmadı falan filan. Bu olaylar şimdi patladı ve bu andan sonra ne olacağı önemli. TLauncher'ın sunduğu kanıtları teker teker çürüttüğümü düşünüyorum şu anda. Yorumlara gelecek
Zamana kadar bir şey olmadı. İyi ki de bir şey olmamış. Sildim geçti tarzı düşünenler var. Hani dostlar, bir virüs size bulaştığında bir şey olmaz zaten. Hani bir şey olursa o virüs virüs olmaz yani. Girdiğini anlarsan temizlersin ve bir yani çözümüne bakarsın. Öyle bir şey değildir virüsler.
arkadaşlar için söylüyorum. Evet, The Mr. Epic kanalından alıntılıyorum bu videoyu. Çünkü bu olayın sadece yabancılarda değil, Türklerde de popüler olmasını ve Türklerin de gözünün açılmasını istiyorum. Hiçbir launcher'dan ya da kişiden bu videoları yapmak için zorlanmadım. Ya da sponsorluk para gibi şeyler almadım. TL Legacy önermemin sebebi çalınan ve masum olan launcher, orijinal launcher TL Legacy launcher'ı. Eğer ki launcher'ın sitesinden açık kaynak kodunu indirip Virüs Total'de aratırsanız temiz olduğunu görebilirsiniz. Siteye giriyorsunuz, aşağıdan Is it Safe'e basıyorsunuz, kaynak kodunu indiriyorsunuz. Bu açık kaynak kodudur, yani launcher'ın çalıştırılma kodlarıdır. Bunu Virüs Total'de arattığınızda da güvenli olduğunu görebilirsiniz. Aynısını TLauncher için söyleyemiyoruz ama. Benim videomdan 2 saat sonra da Facebook hesaplarında bir gönderi attılar. Bu gönderide Java'yı artık orijinal Oracle sunucularından indireceğiz yazdılar. Ancak bu güncellemeyi neden şu zamana kadar yapmadılar da bu olaylar patlayınca, yüzleri ortaya çıkınca yaptılar? Neden videomdan 2 saat sonra attılar? TLauncher'ın tüm anlattıklarının yalan olduğunu ve TLauncher'ın virüslü olduğunu ikinci kez kanıtladığımı düşünüyorum. Peki bu süreçte neler yaşadım? İlk önce sözde TLauncher'ın Türk yetkilisi olduğunu söyleyen bir kişi videoma telif atacağını söyledi ama hiçbir telif yemedim. Forumlarda sorgusuz sualsiz deli gibi linç yedim. TikTok'ta veya Instagram'da editler yapıldı bu olayla alakalı. İnsanlar TL Legacy'den sponsorluk aldığımı ve bilerek TLauncher'ı kötülediğimi sanıyor. İnsanlar neden böyle? Ben de bu işteki mağdurlardan biriyim ve size bu olayı duyurmak istiyorum. 20 izlenen kanallar yalan söylediğimi söylese de kanıtlar ortada. Kanıtlar videoda, bu videoda görebilirsiniz tüm kanıtları. Benim de mağdur olduğum bu olayı Türk kitlesine sunmak kötü bir şey miydi sizce de? Gerçekler acıdır arkadaşlar. Yıllardır kullandığınız launcher virüsü çıkınca ne duygular yaşadığınızı biliyorum. Ancak bana sövmek ya da yalan söylediğimi düşünüp saldırmak hiçbir çözüm kaynağı değil. Bu videoda TLauncher'ın %100 bir şekilde casus
Ben şahsen destek oluyorum.
Yani haklı buluyorum kendisini.
Ya da launcher'ı bu noktadan sonra kullanıp kullanmamak sizin sorumluluğunuzda. Rica ediyorum, kanalımı tanımadan veya beni tanımadan yorum yapmayın.
Tabii ki
Ben bunlardan aylar önce de bu kadar izleniyordum. Şu anda da bu kadar izleniyorum. Her kanalın ortalamanın aşağısında izlendiği zamanlar olabiliyor. Kanalıma gelip de bu şu aralar 30 bin izleniyordu, şimdi bu kadar izleniyor çünkü prim yapıyor demek ne kadar mantıklı sizce? Hadi bir de gidin 1-2 ay önceki, hatta 3-4 ay önceki videolarıma bakın. Bu videolardan daha çok izlendiğim videolar da oluyordu. Beni tanımadan bir şeyi savunmak için objektifçe düşünmeden yorum yapmayın. Sevdiğiniz launcher virüsü çıktı diye beni kötülemeniz çözüm kaynağı olmaz size. Beni tanıyanlar da izlenme için böyle bir şeye başvurmayacağımı bilirler. Forumlarda 14 yaşındaki çocuğa kim inanacak diye ucubelik yapmak yerine birazcık objektif olun ve videoyu dikkatli izleyin. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için ve beni tanımak için abone olabilirsiniz. Oyun videoları da çekiyorum. Hikaye de anlatıyorum. Destek olmak için abone olabilirsiniz ve video like atabilirsiniz. Görüşürüz.
Bu arada gayet güzel ve açıklayıcı şekilde anlatmış bence. Sevdiğim, takip ettiğim bir çocuk zaten kendisi. Bu benim ana hesabım değil. Kendi hesabımdan takip ediyorum. Aktif olarak. Yani haklı bulduğum bir konu.